Gibi sorular sorulabilir. Merak ediyorum. Çünkü değerlendirme, karne hediyeleri, bakın baştan söylüyorum. Her şey olabilir. Peki demek istemezdim aslında.
Elif İpek ile Çocuk Gelişimi.
Herkese merhabalar. Koskoca bir eğitim öğretim yılı daha sona erdi ve çocuklarınız karnelerini aldılar. Şimdi sizinle birlikte biraz karneleri değerlendirelim istiyorum. Ne dersiniz? Acaba siz karnelere ne açıdan bakıyorsunuz merak ediyorum. Bence akademik başarı bütün bir yaşam başarısı değildir. Evet, önemli bir gösterge olabilir. Çocuğun gününün, zamanının, yaşantısının uzun bir süreci okulda geçiyor olabilir. Ama yine de okul başarısı, okuldaki ders başarısı çocuğun yaşam başarısını göstermeye yetmez. Neleri ölçmemizi sağlayabilir? Bilişsel gelişimiyle ilgili bize ipuçları verebilir. Nasıl öğreniyor? Çözüm üretme becerileri neler? Zorluklarla karşılaştığı zaman bunlara nasıl çözümler buluyor? Hangi konulara daha yatkın, hangi derslere daha yatkın, neler onun ilgisini çekiyor? Ne tarzda ders işleyen öğretmen arkadaşlarla yıldızı biraz daha barışıyor? Yani öğrenme yolları neler? Zamanını planlayabiliyor mu? Ödevleri zamanında yetiştirebiliyor mu? Sorumluluk alma becerileri nasıl acaba? Günlük rutinlere uyumu nasıl? Eşyalarına sahip çıkması nasıl? Sosyal beceriler açısından arkadaşlarıyla uyumu nasıl? Bir problemle karşılaştığında yine nasıl çözüyor acaba? Küslükler, barışmalar, diş bilemeler var mı? Sınav sonuçlarını nasıl karşılıyor? Gibi konularda bize ipuçları sunabilir. Ama akademik başarı, yaşam başarısına dair bir ipucu veriyor olsa da kesinlikle yaşam başarısının kendisi değildir. Karneler değerlendirilirken kardeşler ve arkadaşlarla kıyaslanamaz. Tabii ki bu sınav sonuçlarını değerlendirirken de böyle. Sonuçta ikizler bile birbirinden farklı, herkesin öğrenme metotları değişik. Diğerleriyle kıyaslamak ancak kardeş veya arkadaş ilişkilerini bozguna uğratmaya yol açabilir. Daha çok çocuğun kendisiyle kıyaslanması, kendisiyle karşılaştırılması, mesela notlarının birinci dönem notlarıyla karşılaştırılması, davranışlarının birinci dönem davranışlarıyla karşılaştırılması ve kendi gelişim süreçleri üzerine birlikte bir beyin fırtınası yapmak daha önemlidir. Çok yaşa anneciğim. Biliyorsunuz ben daima çocukla birlikte durumları ele almaktan yanayım. Karneyi değerlendirirken çocuğa hesap sorarmışçasına değil, çocukla birlikte konuyu ele almak biçiminde yaklaşmanız çok önemli.
Beklediği gibi gelmiş mi mesela karne? Çocuklar mesela puanı oynuyorlar. Takdir alacağım, teşekkür alacağım, onur belgesi alacağım, takdiri kaçıracağım, teşekküre yakalayacağım. Onu da kaçırdık, onur belgesi geldi. Ama tabii bunlar hep sonuç. Bizi bu sonuca götüren süreçler neler? İşte bunları çocukla bir mercek altına almakta fayda var. Acaba hangi çalışma yolları işe yaramış? Gelecek yıl bu çalışma yollarından hangilerini sürdürmeyi düşünüyor? Hangilerinin yeterince işe yaramadığını düşünüyor? Hangilerine güncelleme getirmek gerekli? Hangileri işe yaramaz? Bunları nasıl değiştirmeyi planlıyor gibi sorular sorulabilir. Tabii bu süreç içerisinde sizin de gözlemlerinizi aktarıyor olmanız önemli. Ödevler, ders tekrarları o kadar çok zamanlarını alıyor ki çocukların. Zaten tam mesai olarak okuldalar. Bir de kalkıp üstüne gelip hafta içi hafta sonu ayrı ayrı ev ödevleri, sadece bir gün ödevsiz gün genellikle oralarda da uzun soluklu olan proje ödevlerinin hazırlanması çocuklar için gerçekten çok yorucu. Siz işten çıktığınız zaman evde işinize devam etmek istiyor musunuz? Böyle düşünebilirsiniz. Çocuklar da okuldan geldikleri zaman bunları yapmak istemiyorlar. Ama şöyle de bir şey oluyor. Okullar aileleri ödevler konusunda görevlendirirken bu sefer çocuklar okulda hazır arkadaşları da yanlarındayken kaçamak yapmaya çalışıyorlar. Yani dersi derste dinlemek, dersi derste öğrenmekten daha çok eve gelip çeşitli YouTube videolarından ders tekrarlarını dinleyerek, izleyerek konuları öğrenmeye çalışıyorlar. İki kere mesai ama ikisi de tam değil, ikisi de kaçamak. Bu konu üzerine çocuklarla konuşulabilir. Okulda bulunduğu süreyi verimli olarak geçirip geçirmediği konusunda ne düşünüyor? Dersi derste dinleyebiliyor mu? Teneffüsleri kullanabiliyor mu? Arkadaşlarıyla oyunlar oynayabiliyor mu? Ödevlerin yoğunluğuyla ilgili fikirlerini öğretmenleriyle, okul yönetimiyle paylaşıyor mu? Sonuçta kendisinde bir söz hakkı var. Tüm bunlar onun başına gelen şeyler demek istemezdim aslında. Tüm bunlar onun süreci demeyi tercih ederdim ama maalesef birçoğu çocukların başına boca ediliyor. Şununla sıklıkla karşılaşıyorum. Çocuğun bir öğretmenle ya da birden fazla öğretmenle yıldızı barışmayabilir. Herkes birbiriyle çok iyi anlaşacak diye bir kural elbette ki yok. Öğretmenin bazı tavırları çocuğun yaşantısında ona nahoş hissettiren birini hatırlatıyordur. Belki böyle bir aktarım vardır. Öğretmenin ders anlatma biçimi çocuğa uygun gelmiyordur. Belki o ders kaynatılması gereken bir ders olarak görülüyordur. Yeterince ciddiye alınmıyordur. Bununla çok sık karşılaşıyorum. Müzik zaten boş, resim zaten boş, beden eğitimi zaten boş. Hatta beden eğitimi bile değil, beden. Beden zaten boş algıları çocuklarda var. Şunun üzerine bir değerlendirme yapılabilir. Öğretmen sevgisiyle, Ders sevgisi, öğretmene olan ilgiyle dersin ilgisi aynı şey midir, farklı şey midir? Aktaranı bir nedenle sevmiyorsak eğer, bunun bizim akademik başarımızı etkilemesine izin vermeli miyiz? Nasihate kaçmadan, beraber, sora sora, beraber tartışa tartışa, onu fark ettirmeye çalıştığınız şeye sürüklemeye çalışmadan. Çünkü bu çocuğun kendi süreci. Eğer onları dinlerseniz size de fikir verebilirler. Sizin de ufkunuzu açabilirler. O zaman ne yapıyoruz? Beraber ele alıyoruz, beraber değerlendiriyoruz. Bir bakalım onun görüşleri bu konuyla ilgili neymiş? Bunda bir değişiklik yapma ihtiyacı duyuyor muymuş? Hani karneyi elinize alıyorsunuz ya, okumaya tabii soldan başladığımız için sadece sol tarafı değerlendirmekle kalmayın. Hayat dersleri öğrenip öğrenmemekle ilgili bir şey değil. Eğitim ve öğretim yılının sonuna geldik. Bakın aslında konu eğitimle başlıyor. Bu da sağ taraftaki değerlendirmeleri de göz önünde bulundurmamız gerektiğini ortaya koyuyor. Davranış değerlendirmeleri. Davranış değerlendirmelerine odaklanmak lazım. Acaba bunlar çocuk için yeterince ciddiye alınıyor mu? Kendisini bu konuda nasıl değerlendiriyor? Siz onu bu konuda nasıl değerlendiriyorsunuz günlük yaşam içerisinde? Bunların geliştirilmeye ihtiyaç duyan yanları var mı? Arkadaşlarıyla ilişkileri nasıldı? Öğretmenleriyle ilişkileri nasıldı? Davranış değerlendirmelerindeki maddeler ona ne ifade ediyor? Okul sürecinde bunların da değerlendirmeye alındığının, bunların da geliştirilmesi için birer hedef olduğunun farkında mı? Karne değerlendirilirken dikkat etmenizi tavsiye edeceğim bir başka şey de eğer çocuk dönem içerisinde, yıl içerisinde bir zorlantıyla karşılaştıysa bunu göz önünde bulundurmanız. Taşınma olabilir, arkadaşlarıyla yaşadığı bir sorun olabilir, bir vefat olabilir, aile içinde bir zorlantı yaşamış olabilir, bir operasyon geçirmesi gerekmiş olabilir. İlla olumsuz şeyler olmak zorunda değil. Artık bir evcil hayvanı olabilir, dışarıda daha iyi anlaştığı bir arkadaş edinmiş olabilir, eve bir kardeş gelmiş olabilir. Dönem içerisinde duyguları böyle coşkulandıracak, zorlayacak, çocuğun dikkatini, odaklanmasını, bilişsel becerilerini kullanmasını zorlayacak bir durumla karşılaştı mı? Eğer böyle etkileyici bir şey varsa bütün notlar değerlendirilirken bunları göz önünde bulundurmayı ihmal etmeyin. Gelelim karne hediyelerine. <laughs> Bakın baştan söylüyorum. Oyun konsolları, bilgisayar, tablet, telefon. Yani çocuğu günlük yaşamdan kopartıp sadece ekranın başına kilitleyecek olan şeyler karne hediyesi olamaz. Maalesef artık okul öncesi dönemde bile karne hediyeleriyle karşılaşıyoruz. O zaman ne oluyor? Karne sadece çocuğu sonuca götürecek, kendi hedeflediği o hediyeye ulaşma yoluna götürecek. Ama hani konular önemliydi, bunları günlük yaşamla birleştirmek önemliydi.
Dersi dinleyebilmek önemliydi. Arkadaşlarıyla olumlu ilişkiler kurabilmek önemliydi. Sorumluluklarını alabilmek, takip edebilmek önemliydi. Bunların hepsi birer birer önemli değilmiş gibi sadece bir hediyeye koşmak için bir araç olarak kalıverdiler. Karnenin kendisi hediyedir. Çünkü değerlendirme uzun soluklu bir rutinin içerisinden çıktığında ara bir özet, kendi gelişiminin farkında olabilmesi, kendi gelişiminden haberdar olabilmesi için bir göstergedir. Yani onu çok sevdiği, çok istediği bir hediyeye götürecek olan pazarlık aracı değildir. Ne olur? Yazlık ihtiyaçlar, scooter olur, basketbol topu olur, futbol topu olur, artık topların her türü. Paten olur, bisiklet olur. Dışarıda arkadaşlarıyla birlikte sosyalleşmesini teşvik edecek her şey olabilir. Ama bu da bir karne hediyesi olarak değil de daha çok yazın ihtiyaç duyacağı bir şey olarak çocuğa verilmeli. Bir başka konu, ailelerin çocuğun karnesini kendi karneleri gibi ele alıyor olmaları. Bence tabii ki okulların tutumunun da burada bir etkisi var. Sonuçta yapılmayan ödevler aileye soruluyor, aile toplantılarında, veli toplantılarında ailelere bilgi veriliyor, görev veriliyor, sorumluluk veriliyor. Evde zaten bu işlerin takibiyle ilgilenen en az bir bakım veren var. Çocuğun kendi süreci aile içinde yapılması gerekenler listesine dönüşüveriyor. Nedir bu yapılması gerekenler? Aslında çocuğa yaptırılması gerekenler. Ama bu konuda lütfen pozisyonunuzu koruyun. Siz çocuğa bunları yaptırması gereken değil, çocuk bunları yaparken ona eşlik eden pozisyonundasınız. Dolayısıyla bu karneler sizin karneniz değil, çocukların buradaki başarıları veya başarısızlıkları sizin başarınız veya başarısızlığınız değil. Ayrıca başarısızlık diye bir şey de söz konusu değil ki. Kavramları doğru ele almamız hayatımızda çok şey değiştirir. Başarısızlık yerine geliştirilmesi gereken, değiştirilmesi gereken, bir oturulup irdelenmesi gereken olarak ele alınması gelişimin önünü açar. Peki çocuklar karneleri aldılar. Eğer siz geçtiğimiz eğitim öğretim yılıyla ilgili, kendi veli olma süreçlerinizle ilgili kendinize bir karne verseydiniz bu nasıl bir karne olurdu? Ha, unutmadan gelecek senenin başında çocukla birlikte bu karne üzerine yaptığınız değerlendirmeleri hatırlamayı ve hatırlatmayı da unutmayın. O zaman bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Elif İpek ile Çocuk Gelişimi.